Dayı, bu gerçek olamaz. Olamaz değil mi? Ya dayı bir şeyler söyle. Çocuklar kurtuldular de.
İskender!
Sinan!
Sinan!
Sinan nerede?
Sinan! İskender, Sinan nerede?
Sinan! Sinan nerede?
Sinan! Sinan!
Tamam bir dakika sessiz olur musunuz?
Ya bir şeyler söylesenize.
Çıktılar mı?
Çıktılar mı?
Patladı Haluk Bey. Ne olduğunu anlamadan bütün ev yıkıldı.
Burada gelin gelin burada.
Sinan!
Çocuklar içeriden çıktılar mı? Bana bunun cevabını ver.
Bilmiyorum Haluk Bey. Ben ön kapıdan çıktım. Hiçbirini görmedim. Çok korkunçtu.
Allah kahretsin! Sinan! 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 Sinan!
Dayı hemen Salih Hoca'yı ara.
Açmıyor.
Olamaz. Ben böyle olsun istememiştim.
İyi misin?
Sinan! Sinan! Sinan bir şey söylesene.
Elini kolunu oynatabiliyor musun? Sinan.
İyi misin Sinan? İyi misin? Sinan bir şey söylesene.
Kafa travması geçirmiş olmasın?
Ya durun, bir şey söyleyecek.
Siz <coughs> beni tanımadınız mı? Çalı çırpıya yenilecek değilim herhalde.
Sinan.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Ne oldu? Bacağın mı?
Bana bir şey olmadı ama galiba sakatlandım. Ya artık lütfen gidelim ya.
Evet lütfen. Hadi Sinan dikkat et.
Aç yolunu.
Nasıl düşünemedim? Allah'ım. Allah'ım ne yaptım ben? Ben ne yaptım?